Şimdi başlıyoruz. Swain'imizi aldık. Trio girdik. Ee, A D C ve support ile Pireyiz. İlk W açtım. Normalde ben Q'yu açıyordum ama şu anda farklı bir şey yapmak istedim açıkça söylemek gerekirse. Swain'i full, e, H P olarak oynayacağız. Hem pasifiyle birlikte hem de çelik yürekle birlikte sağlam bir can elde edeceğiz. Abi hiç bir tane bile mi can çekemedim ya. Şaka mısın? Şunu ben bir alayım. Şu anda ne yapacağız? Oradan bir tane minyon kaçırdım. Sen gel bakayım şöyle. Oo, yine kaçırdım. Cidden o kadar saçma ki. Tamam. Hayatımda ilk defa şey yaptım. Can çektim. Şöyle hızlıca gideceğim oraya. Ne bileyim, beni kesmeye oynar mı? Oynarsa şaşırmam açıkçası. O kadar hata yaptım ki çünkü. Kule altı denese şaşırmam, öyle söyleyeyim. Böyle tutuşturu bıraktım. Bakalım geri dönecek mi? Geri dönerse oynayacağım. Şu anda burayı hızlı ittirmeyeceğim. Şimdi Q'yu vermek bence daha mantıklı. Verebildiğim kadar hasarı verdim ama şu anda hata yapma lüksüm yok açıkça söylemek gerekirse. Manam da yok. Sıkıntılı bir durumdayız zaten. Bu yüzden bekleyeceğiz. Bakayım gold olarak kim önde? iki bin gold mu? Bir dakika bakacağım ona. Tamam, sıkıntı yok. Şunu bir alayım. Şimdi ultiyi de açtık. Yasuo'ya doğru ilerliyorum derken kesti Seraphine. Yasuo kaç gold olmuş? iki bin. Çok hatalı oynadım bu arada. Cidden var ya. Bu kadar, o kadar çok hata yaptım ki ve saçma hatalardı. Ama düzeltirim. Şimdi şurada bir base atayım. Yine Q'ya verdim. İlkten bir çelik yürek. Sonra Rylai'nin kristal asasını alacağım. Şu itemi alır mıyım emin değilim. Asırlık sopayı alırım diye tahmin ediyorum. Duruma göre ilerleyeceğiz bu şekilde. Hızlıca mid'e doğru ilerleyelim. Şimdi Yasuo'yu karşıma alayım şöyle. Dıdıdıt. Şöyle bir can çekelim. Pasifi sürekli şey yapacağım. Doldurmaya çalışacağım. Mesela tuttuk. Böyle biraz düz vuruş atalım. Beni keser bu arada şu anda.
Gel buraya. Tamam, sıkıntı yok. Bu taraftan ilerledi. Bunu saldım ya ben. Her türlü kaçtı o. Tamam, güzel. Cidden o kaçmasın ya. Güzel, güzel. Tutuştur ile birlikte geldi kile. Çok saçma olurdu kassaydı. Zaten saçma başladık. Burayı hızlıca ittireceğim. Daha kuleye de vurmak istiyorum biraz. Şöyle bir şuradan e, biraz mana dolduralım. Daha sonrasında kuleden alabildiğimce şey alacağım. Tamam, bir hit yeterli. Güzel, tutturamadı. Tamam, geri doğru çık abi. Bende mana yok. Şu anda en büyük sıkıntım mana. Gidip çelik yüreği bir alalım. Şurada bir çelik yüreği alalım. Daha sonrasında çizmemizi alalım. Derken Malphite'a döndü hepsi. Hiç işaret atmak aklıma gele, bile gelmedi bu arada. Biraz kötü oldu bu. üç bin beş yüz gold'a üç bin dört yüz gold. Bu arada rakip alameti girmiş olabilir. Kanka ejder'e saldırı atıyorsun da adamlar alamette be. Tahmin etmesi zor değil. Şöyle bir at, açtım. Şöyle çekebildiğimce can çekiyorum da. Oho işte. Helal olsun, ne diyeyim. Neden böyle bir şey yaptık ki? Pantheon'a işaret atıyorum. Yani ormandan ben mi görüş alacağım onu anlamıyorum yani. Başta gelse bir ihtimal hani ben de ölmezdim, o da ölmezdi. Tabii bir ihtimal ama bir ihtimal yani. Adamlar şimdi alameti aldı. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Toparlamaya çalışacağız. Rylai'nin kristal asasından sonra Vadi Yaran alırım. Bu arada mana dayanmıyor bize ya. Şöyle takımca güzel bir fight atmamız lazım.
Tamam. Bir dakika arkaya döndüm. Bu tarafa döndüm. Abi o güzel tanklıyoruz. Güzel, her şey güzel de işte. Eksik oynuyoruz. Malphite orayı oynar mı? Onu da kesti sanırım. Q'su varsa ki öldü o. Güzel. Onu da keser ki. Yakalarsa keser diyeceğim. Yakalayamadı. Ben şöyle itemleri bir alayım. dört bin beş yüz golduz. Benim amacım full ta şey çıkmak. E, can. Bakalım ne zaman o seviyeye ulaşacağız. Canımıza bakalım mesela şu anda iki bin beş yüz. Az. Set de ilk item çelik yürek almış ama bir üç iki oynuyor. Burada ne oluyor? Onu ben yavaşlattım. Ona doğru gidiyorum ama. Tamam. Benim mesela şu anda ultim var. Her türlü oynayabileceğimi düşünüyorum. Fazla hasar yemeyeyim ama. Şöyle ultimizi açtık. Canımızı da çekelim. Şöyle bir patlattım ultiyi. Gayet güzel. Gelmeden ölüyor hepsi. Ya nasıl çaldırdık ki onu? Bir Q atsa çal-, çaldırmazdık. E'yi atmayacağım. Lili'ye gelirse onu tutarım diye. Gelecek gibi duruyor. Yavaşlattım. Onlara yetişebilir miyiz? Şimdi tutuşturum duruyor. Jinx ne yaptı orada? Bir dakika. Yasuo'yu da kestik. Çok garip bir maç bu arada şu ana kadar. Gideceğim mid'i farmlayacağım biraz. bin iki yüz gold mu? bin üç yüz gold lazım. Orayı bir farmlayalım. üç yüz gold'a Rylai'nin kristal asasını alıyoruz. Şimdi şöyle bir W atayım. Ya mid'i açmam lazım artık ama şu anda base atsam çok daha iyi olur. Boş yere şey yapmaya gerek yok. Risk almaya gerek yok. Beklesek mi? Bekleyelim. Şimdi Rylai'nin kristal asasını aldık. Sırada ne var? Rakibe bakıyorum böyle. Lilia hariç full A D. O yüzden bir çelik kaplamalı zırh yakışır. Cidden bunu yaptın mı sen? Ya şu anda kesemem tabii ki de. O da beni kesemez. Ultisini attığıyla kalır ama bana bir kişi gelirse bunu kestik.
Tamam. Gayet güzel. Aşağıya da oynayacağım. Onlar çıkmadıysa. Şurada bir base atayım yoksa Lilia... O Lilia. Beni keser mi acaba birebir de? Ne yapıyorsunuz abi siz? Hiç beklemiyordum bu arada. Güzel şey yaptılar. Bu maçta sanırım çivili zırh almam gerekecek. Yoksa hızlı ölebiliriz. Jinx güzel kasmış çünkü. Bizim A D C de iyi ama Jinx de iyi. Aralarında aşırı büyük bir fark yok. Derken Jinx toplamaya başladı. Sıkıntı. Bundan bahsediyordum işte. Şimdi büyü diyorum. Vadi Yaran'ı alacağım. Vadi Yaran nerede? Şurada. üç bin yedi yüz canımız var. Bakalım ya. O Jinx'i nasıl keseceğiz hiç bilmiyorum. Onu oynatmamamız lazım. Yoksa bizi yok eder. Gerçi bizde Malphite var. A P çıkıyor. O her türlü oynayabilir ha. Kötü de değil. Rastgele vuruyoruz şaka gibi ya. Şuradan ben bu kuleyi açmak istiyorum. Gelin hadi abi. Çıkma sana be. İkisini de oynarız. Ben onun W'sunu yemeyeyim yeter. Sen de gel. Şöyle biraz daha can çekeyim. W'su var mı ki bunun? Atmadı hala derken kestik. Gayet güzel. Şurada bir base atayım ben. Her ne kadar gold olarak çok ileride olmasam da şu an gerçekten iyi iş yapabiliyoruz. Canım dört bin iki yüz. Tamam ya, ben bizim takımı her türlü tanklayacağım. Üstüne üstlük hasar da vereceğiz. O mide şey. Bu arada ben bu fırsatı değerlendireyim. Mide açayım ya. Açamıyorum bayağıdır. Vuralım şu kuleyi, açalım. Bir dakika, ultim falan yok ama. Oo, ben de mi öldüm? Evet. Yapabileceğim fazla bir şey yok. Keşke öz-, ejder zamanı ölmeseydik ya. Ejder G G büyük ihtimalle. Şimdi bizimkiler fight'ı kaybetti. Ejder de gitti. Şu anda ne yapacağız? Ben şu gidip şu seti oynayacağım.
Bir dakika. Güzel, ölmedi Pantheon. Rakip de sanırım set kötü. bir sekiz oynuyor aynen. Baya kötü hem de. Şimdi alt koridora doğru gideceğim. Onları oradan çıkartmak istemiyorum diyecektim ki. Bizimkiler doğdu. Onlar da bu arada geri çıktı. Birebir de beni kesebilir misin acaba? Neyse ben geri doğru çıkayım. Ultimi açtım. Abi umarım o ölmüştür ya. Çok saçma öldüm çünkü. Güzel, güzel, gayet güzel. Lilia kaç oynuyor? dokuz altı dokuz. Aramızdaki fark çokmuş. Adam kasmış. Yeni görüyorum ben. Zhonya almam da lazım bu arada. Bizimkiler geri doğru çıkmalı. Ne oluyor orada? Var ya, Sett'in W'su orayı bitirir diyecektim ki harbiden de bitirdi. Bunu keşke yapmasaydık. Oyunu bitirebilirler mi acaba? Tam kulenin kalkanı var. Hasar yememem lazım. Burayı tutmam lazım. Rakip tahminimce barona döndü. Girmişler midir acaba? Ya bu riski almak zorundayım. Sıçram var. Gerekirse geri doğru kaçacağım. Şu anda hızlıca barona doğru gidiyorum. Şöyle bir double attım oraya. Yok, yetişemedik. Yapabileceğim bir şey yoktu. Midi bir tur ittirip ben geri çıkayım en iyisi. Şu aşamada yapacağım bence en doğru şey bu. Biri geliyor. Yasuo. Sanırım Pantheon'u görüyor. Pantheon öldü. Safe durmalıyız bu arada. Şöyle bir görüş alayım. bin üç yüz gold lazım. beş yüze şunu alalım. Daha sonrasında ne yapacağız? Ne yapacağız? Bekleyeceğiz ya. Baron güçlerinin geçmesi lazım. Toplu fight atabilir miyiz? Hiç emin değilim. Tamam.
Of, çok kötü oldu bu. Oynayabileceğimiz kadar oynadık ama orada cidden yapacağım fazla bir şey kalmamıştı. Ben şuradan Zhonya'yı alayım. Tabii oyun bitmezse, oyun bitecek gibi duruyor açıkça söylemek gerekirse. Tamam, onu kestin. Umarım ölmez orada. Lia da onu kesti büyük ihtimalle, değil mi? Oyun bitti. Bitmedi mi cidden? Lilia kuleye vurmuyor. Derken onu kesti. O bir kere vursa kuleye bitti oyun bu arada derken bitti. Tahminimce oyun bize bir şey vermemiştir. Çok iyi oynamadık. Bir şey denemiş olduk. Canım kaç onu bile bak bilmiyorum. Saçma bir kaybediş ayrıca. Neden kaybettik tam olarak ben de anlamadım. Takımda öyle aşırı kötü biri yoktu. Ama işte takım uyumumuz yoktu işte. Biraz onda mağdur olduk. Şöyle bir bakayım. Bize teselli şey vermiş. beş altı on dört ile yirmi bin iki yüz hasar, beş bin yedi yüz tanklama. Herkese iyi seyirler.